Eldelek Köyü Muhtarı Zeki Çimen. Ee, Elbistan Belediye Başkanımıza hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ederim. Parke köyümüzü çamurdan kurtardı. Allah razı olsun kendisinden. Bütün müdürlerimize de teşekkür ederim. Onlar da ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Çok memnunuz kendisinden. Çok çok teşekkür ederim Allah. Çok şükür ayağımıza çamur bulaşmadan gezip dolaşacağız inşallah. Çalışmaları çok güzel. Arkadaşlar çok e, seri bir şekilde çalışıyorlar. E, ara vermeden.
Çok çok güzel oldu yani. Bizim köyümüz hele daha önceden de viraneydi. Şimdi onlar da belediye sağ olsun, belediye başkanımız temizletti.
Belediyemizin yapmış olduğu çalışmalardan memnunuz. Önce de çamurdu, deryaydı, çıkamıyorduk. Yani bırak traktörle gezmek bile zordu. Şimdi bu belediyemizin yapmış olduğu çalışmalar çok güzel bir şey.